Arzunuz nedir? Muradınız nedir?
İstikbalimizi isteriz.
İstikbali elinde tutan Allah'tır.
Hürriyet isteriz. Eşitlik isteriz. Kardeşlik isteriz.
Bunlar Fransızların size öğrettikleri. Siz ne istersiniz?
Konuşmak istiyoruz. Sizin söylediklerinizi değil, kendi fikirlerimizi söylemek istiyoruz.
Lakin Fransızların size öğrettiklerini söylüyorsunuz. Evlatlarım, karşınızda size gül bahçesi vaat eden, lakin elinde alevler bekleyen bir batı canavarı vardır. Siz bir gül almak için o bahçeye girdiğiniz vakit, bir hastalık gibi o alevleri alacaksınız, bir salgın gibi memleketinize getireceksiniz. Memleketiniz yandıktan sonra o batı gelip sizi esir edecek.
Petrol arazilerini İngilizlere vermişsiniz.
Ben bir karış toprak vermediğim gibi, aksine petrol arazilerini sizin istikbaliniz için teminat altına aldım. Lakin görüyorum ki siz Batı'nın yalanlarına kulak kabarttıkça istikbalde bu arazileri koruyamayacaksınız. Sizlere ilk ve son kez söylüyorum. Bundan sonra mesuliyet sizindir. Size devletin siyasetini anlatıyorum. Bunu duyduktan sonra yalana inanan, namerde hizmet eden anasından emdiği sütü, ayağının bastığı vatan toprağını ziyan etmiş demektir. Evlatlarım, şimdi tek endişem evlatlarımı, sizleri benden almaları. Biz sizler için mektepler, mühendishaneler, tıbbiyeler açtık. İstikbalimizi küffara vermeyin diye cehd ettik. Şimdi siz bilin ki hakkımı helal etmiyorum. Beni lime lime etseler, evimi başıma yıksalar, evlatlarımı benden alsalar, hakkımı helal ederdim. Lakin devletime saldıranlara, mukaddesime saldıranlara, bunlara uyanlara hakkımı helal etmem. Helal etmiyorum.